Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok ilginç bir yemek videosu, daha doğrusu kahvaltılık videosu çekmek istiyorum. Kanalımız yemek kanalı değil ama bunun çok ilginç olabileceğini düşündüm ve kendim böyle bir konsept oluşturmaya çalıştım. Menemen konsepti. Umarım beğenirsiniz. Şimdiye kadar hiçbir yerde görmedim. Burada ilk defa deniyorum. İlk defa yapıyorum. Sizinle birlikte bakalım sonuç nasıl olacak. Malzemelerimizi tanıtalım. 2 tane yumurtamız var. Bir diş sarımsağımız var burada. 2 tane charleston biber. Bir tane orta boy soğan. 2 tane soyulmuş domates. Onları ben soydum önceden. Ve burada nohudumuz var. Haşlanmış 200-250 gram civarında bir nohudumuz var. Daha az, daha fazla olabilir. Siz isteğinize göre bunu arttırabilir ve azaltabilirsiniz. Tabii ki tereyağı ile yapacağım ben bunu. Sabah kahvaltısı için lezzetli, güzel bir kahvaltılık menemen olacak. Nohutlu menemen. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi malzemeleri doğrayarak başlıyoruz. Soğanımızdan başlayalım. Soğanımızı böyle ikiye böldük. Şöyle bir tabağımıza alalım soğanımızı. Şimdi de biberlerimizi doğrayalım arkadaşlar. Acı biber de kullanabilirsiniz. Ben Charleston biber vardı, onu kullandım. Böyle yıkadım, temizledim önce çekirdeklerini. Böyle bu şekilde gelişi güzel. Çok gelişi güzel de değil, belirli bir standardı olsun. Önemli olan küçülüp yemeğin içine girmiş olması. Biberimizi de doğradık. Sarımsağımızı en son atacağız arkadaşlar. Çünkü güzel bir aroma vermesi için. Domateslerimiz önceden soyulup yıkanmıştı. Kabuğunu ben soydum. Soymaya da bilirsiniz. Tamamen keyif, zevk amaçlı. İster soyabilirsiniz, ister soymayabilirsiniz. Malzemelerin miktarını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Dediğim gibi yemek kanalı değiliz biz. Onun için çok yemek üzerine fokuslanmadığımızdan dolayı bu tamamen böyle çok değişik bir şey olacağı için nohutlu menemen şimdiye kadar hiçbir yerde görmedim, duymadım. Onu paylaşmak istedim sadece. Bunu ben kendimize yaptığım için nasıl yapıyorsak en doğal haliyle çekiyorum size. Domatesimizi de doğradık arkadaşlar. Şimdi tavanın başına geçelim. Şimdi ocağımıza geldik. Ocağımızın altını yaktık. Tavamıza yaklaşık 2 kaşık, 2 yemek kaşığı büyüklüğünde tereyağı koydum. Çok az bir şey de sıvı yağ ekleyeceğim şimdi.
Sıvı yağın fazla olmasına gerek yok. O tahmin ediyorum ki o akışkanlığı sağlasın diye sıvı yağ iyi gelecektir. Onun için çok az da sıvı yağ ekledim. Şimdi yağımızın biraz erimesini bekliyorum. Bunu ev hanımları veya yemekten anlayan ustalar daha iyi bilirler. Yağ az gelmiş, çok gelmiş olabilir. Ben tamamen konsept amaçlı çekiyorum. Bunun kıvamını, gramajını veya azlığını, çokluğunu bilenler daha iyi ayarlayabilirler. Şimdi diyebilirsiniz ki yağ çok koydun veya soğanı az geldi, domatesi fazla geldi. Evet, bu konuda eleştiri yapabilirsiniz. Ben uzman olmadığım için ve hiç denemedim daha önceden. İlk defa deniyorum. Onun için böyle gramajlarını veya miktarlarını abartmış veya az tutmuş olabilirim. Yağ eridi. Soğan ve biberini ikisini birlikte ekledim. Tavanın altını biraz kısıp böyle biraz kavrulmalarını bekleyeceğim. Evet, kapağın üzerinden görüyorsunuz şu anda nasıl kavrulduğunu. Böyle bir açıp bakalım. Evet, çok güzel bir şekilde kavruluyorlar. Soğanımız, biberimiz ikisi birlikte. Orta ateşte biraz daha kavrulmalarını bekleyelim. Yaklaşık bir 3 dakika tekrar kavurduk ama tabi soğanlar ve biberler henüz daha diriler. Yani tam kavrulmadan bu noktada ben geri kalan malzemesini de eklemek istiyorum. Domatesimizi de ekledik. Ve nohudumuzun hepsini eklemiyorum arkadaşlar. Bu tamamen nohut yemeği olmasın diye yaklaşık bir 100 gram 150 gram oranında ekledim. Geri kalanı malzemeleri biliyorsunuz. 2 tane charleston biber, bir tane orta boy soğan ve nohudumuz vardı. Sarımsağını da ekleyip Malzemesi tamam oldu şu an itibariyle. Yalnız domatesini ve nohudunu birlikte ekledim. Soğan ve biberi tam kavrulmadan ki nohut, domates, soğan, biber hepsi birlikte pişip biraz birbirini bulsunlar, yani özünü bulsun diye. Şimdi bu şekilde biraz pişirmeye bırakacağım. Tabii tuzunu atıyorum. Yaklaşık bir çorba kaşığı tuz. Biraz daha böyle. Ben iri deniz tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Böyle görebilirsiniz. Lezzeti gayet güzel. Az biraz karabiber öğütüyorum içine. Dediğim gibi tamamen keyfe, isteğe, damak zevkine bağlı. Biraz da pul biber ekleyebiliriz. Tamam. Böyle. Hiçbir şey yapmadan kapağını kapattım ve yavaş yavaş fokurdamalar başladı, görüyorsunuz içerisinde. Böyle bir süre pişirmeye bırakacağım. Yaklaşık bir 10 dakika böyle pişmeye devam etti arkadaşlar. Ben arada bir defa karıştırdım böyle şeyini, kapağını açıp. Domatesler güzelce dağılmış gördüğünüz gibi. Biberleri gayet canlı içerisinde pişmişler tabi. Ama canlı bir şekilde duruyorlar. Suyunu da güzelce çekti. Şimdi yumurtasını ayarlayalım. Böyle iki tane yumurta kırdım. Bunu yine aynı kaşıkla, menemene karıştırdığım kaşıkla güzelce çırpıyorum. Fark etmez. Evet. Bu da tamam. Şimdi menemenimizin kapağını açalım. Ne kadar güzel piştiğini siz de görüyorsunuz. Hafifçe şöyle karıştırdıktan sonra nohutlar önceden haşlanmış olduğu için tabii ki erken piştiler. Domatesi, biberi pişinceye kadar birlikte kavruldular. Şimdi yumurtanı yavaşça bir şekilde üzerine gezdiriyorum. O da tamam.
Kapağını kapatalım. Şöyle bir dakika civarında böyle pişsin. Ondan sonra hafif bakacağız pişmiş mi, ne durumda diye. Nohutlu menemenimiz hazır duruma gelecek. Yaklaşık bir dakika oldu. Şöyle bir açalım. Evet, gayet güzel pişmiş. Hafif şöyle bakalım. Oh, tamam. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var. Tereyağlı, nohutlu, soğanlı, biberli çok güzel bir menemen oldu. Tabii soğanını az tuttum. Soğan önüne geçmesin lezzetin, nohutun, yumurtanın önüne geçmesin diye çok fazla soğan koymadım. Orta baş, hatta küçük diyebileceğiniz bir soğan. Bu şekilde menemenimiz hazır. Herkese afiyet olsun, helal hoş olsun. Umarım beğenir, yorum yapar. Eksikleri, fazlaları, nasıl olsaydı daha iyi olabilirdi diye yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.